Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History'de belki finalle karşılaşacağız. Belki finalde değil. Bu bölüm Altın Ordu'ya gireceğiz. Hazırlıklıyız. Hatta şunu 3000 bas. Bas. Şunu da bir 10.000 yapıyor. Bak şunu da bir 10.000. Ceplerde 10.000'le savaşa gireceğiz. Neyse ya. Barış. Sana bir demant atacaktım ben. Evet. Çağatay'a gireceğiz. Savaş sebebim var. Bize küfür etti. Barış. Delhi ile ilişkilerde bulmak için bizzat şey yaptım. Ve artık sana giriyorum alt orada. Tam İsveç'e girdiğin an. İsveç'e gireceği biliyorduk bir önceki günden. Artık yüzümüzü gösteriyoruz. Şu arkadaşlar, ben normalde bu videoyu tam çekecektim. Hatta çektiğim video kaydı vardı. Ancak videoda sinir krizine girdim. Hiç barışı kabul etmiyor. Bakın çok. Şunu şuraya kadar gittim. Şuraya kadar gittim. Barış diyeyim. Barış yapayım. Barış yapalım bari dedim. Barışı kabul etmiyor. Ben de mecbur olarak Şakadan girdim. Hem o videoyu sildim. Hem de peki niye buradan başladın, niye? Ben normalde aslında hızına girdim. Belki kaydedilmiş bir kısım vardır, oradan öğrendim dedim. Kaydedilmiş bir kısım yokmuş, ona gerek yok. Buradan şeyden başladığımız yerden başladık. Ben bu orduları şimdi Kırım'a yardım olarak gönderiyorum. Ordular Kırım'a yardım olarak gidecek. Kırım cephesinde çünkü büyük bir itilme yaşayacağız. Alt ordu tarafından. Çünkü, biliyorum çünkü. Balkanlarda, daha doğrusu Avrupa cephesinde hiç itileceğimizi düşünmüyorum. Tam tersine iteceğimizi düşünüyorum. Galiçya'nın teklifini reddedeceğim. Çünkü adamlar itiliyor. Hatta ona demant atacağım. Topraklarını verdi. Şimdi bekleyin. Kusura bakmayın da yani bu şimdi 6 ordu 20 benim için zarar. Çünkü zaten şu İsveç yıkılacak. Belli. Ben burada işte zarara giriyorum. 6 ordu güçleniyor. Evet, orada bir 22.000 ordu gitsin ileri. Geride kalmasın. Şöyle burada birleştirerek şu kavşağı. Hata çıkak ya. Geldim sonuna çünkü. Orada oraya destek lazım. Orada biraz savunabiliriz. Yana ordu kaydırıyorum şu an. Neyse. Bu ordu şuraya gitsin. Bunu yapacağız deyip hata çıkıyorum ya. Dur şuradan hata çıkmayayım.
Hı. 6 ordu orayı savundu. Dur bir dakika, şu bölüm işlemi hata olmuş şuraya. Orada şey yok. Gitsin oraya 12 milyon ordu direkt kendinden. Şimdi artık savaşa girebiliriz. Meydan edebiliriz. Ağrını gideyim büyük ihtimal ben yakını bildim atıyorum. Barış denemeyeceğim burada. Şu anlık barış denemeye gerek yok. Oradaki cephede bu arada sıkıntı olmaz da şu cephede sıkıntı olur bu arada. Bakın oradaki 20 bin orduyu koymanın faydası. Biraz konuşmayabilirim şu anlık çünkü odaklanamıyoruz.
Kutsallar girmez değil mi şimdi? Daha doğrusu kutsal değil, daha doğrusu kutsal var bu imparatorun. Pardon, doğru ya, birkaç bölüm önce altı orduyu yık etmişti. Zaten şu an Bohemia'dayız zaten şu an zaten Bohemia. Şöyle Bohemia biliyorsunuz. Kutsal İmparatorluğunu yıkmıştı bu devlet. Ama aramızda kötü olanlar varmıştır. Kesin var aynen. Şu aslında birisi kutsal Roma'yı kurmayı başarabiliyor biraz. Parça parça durmuş bunlar. Yıkılmamak için birlikte duruyorlar işte. Belli. Hı. Kendini koruma, kendini koruma için mükemmel başarı yani. Nasıl Baltor'da sizi yemiş onu anlamıyorum. Anlamadım daha doğrusu. Çünkü küçük devletlere her büyük devlet başındaki küçük devleti yer. Evet tamam, pardon, ben de ne altı orduya mı girecektim ki tam. Evet, Yemin orduya elime geldi. Yemin ordunun yolu Kafkas Dağları'nın ilerisi. Orta Asya. Sen sarmazlık paktı imzalayabiliyor muyuz kardeşim? Dur bu arada ya. Barış derse kabul eder mi? Bence kabul etmez. Çevirmeye çalışır bu. İsteklerimizi alabiliyor muyuz ki? Ona göre ben barış yapıyorum bir kere. Alabiliyoruz. Alabiliyoruz bu arada, ciddi mi? Evet, gördüğünüz gibi reddediyor.
Harbiden bu neyine güvendi arkadaşım ya? Neyine güveniyor bu? Vallahi comeback mi atacağım? Buralardan. Atar burada. Bu saatten sonra item ihtimalim var. Bence burada çok büyük ha. Tabi İran'ın doğru düzgün millet yoktu ki daha doğrusu. 389'da ne yapsaydık Delhi'nin bu kadar bilmesi bu arada imkansız olurdu çünkü Timur vardı. O zamanlarda biliyorsunuz. İmparatorluğu 1370 yıllarında bile kuruluyor. Biz de seriye 1337 yılından başladığımız için İran'da İlhanlı'nın yıkıldığından sonraki zamanlarda evet, tahmin ettiğim gibi oldu. İtmeye başladı bu ve acilen ordunun yardıma gelmesi lazım. Gelmezse ileri zamanlarda iki cephede de sıkıntıya gireceğiz. Başta gayet mi ya valla. Sen harbi yanlış bir seçim yaptın. Karlı çıkıyordu bu arada. Üçüncü Galyon'daydı. Dünya birincisi ama ya nasıl geçtik onu anlamadım ben bu arada. Ekonomi de geçmişiz zaten. Yani nüfusta geçmişiz. Ama toprakları aldığımız diye geçmişizdir. Topraklara gittikten sonra birinci yüksek ihtimal Yuan Hanedanı geliyor. Çünkü toprakları tam almamız imkansız bence şu an. Ha, bu arada şu an Osmanlı İmparatorluğu'nu formlayabiliriz ama daha barışta değiliz.
Devam. Aa, biz burada Estonya'ya falan giriyoruz ya şu an. Yani Baltıklara. Neyse devam. Arkadaşlar şimdi biz bunu umarım biteriz. Smolensk, Horki, Kaluga şehir düştüğü an bu arada artık Bedin Latın orada artık. Bak yıkıldın. Bak barışalım. 164 işgal altında. Sen kendin barışmazsan benimle. Bakın görüyorsunuz. Olmuş bu çok büyük topraklar oluyor zaten antlaşmanın. Ben Delhi'yle bu arada sınırını daş olmak istemediğim için almayacağım ama şu toprakları alacağım ben. Avrupa yakasını. Sadece o toprağı mı almadım ya? Böyle sanki bir şey durduk. Senin İtildik mi lan bir dakika biz oralarda ya? Ha yok, itilmemişiz. Sen harbi bittin. Seni Avrupa'dan sil süpür yapacağım bak. Avrupa'da Altın Orda devletini yok edeceğim. Şey bizim 12 binlik ordu acaba oraya mı göndersek ya? 90 binlik ordu geliyor da bizi durdurmaya. Orada ben bu orduyu hiçbir harcamadan.
Şunu 9000 ordu getiriyor ve 9000 ordu fazla. Ciddiyim. Aslında oraya bize liman var lan buralarında. Yok, dolaşacağız ileride dur. Ama şurayı Gdansk'e biz liman yapalım. Ve limandan ters köşe yapalım. Yani şöyle, normalde o 9000 ordu var ya, biz o 9000 ordunun arkasından 18 ordu göndereceğiz. 50 bin ordu mu? He, o başka yere gidiyor galiba. Sakın oraya gidiyor deme. Dur. Buraya gitsin, vazgeçtim. Çünkü buradaki ordu sayısı düştü. Nereye gidiyormuş ordu, o zamana kadar ilerlemeyeceğim biraz. Atağa kalkışmayı denesin. Sonra yapacağım. Bakalım nereye gidiyor ordu, bak merak ettim şimdi. Aa! 24 bine böldü. Biz orayı nasıl düşüremedik ya? Nasıl düştü oraya? Final artık olmuyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümü final. Galiba. Neyse arkadaşlar. Bir kez daha barışı deneyeceğim ama bu sefer kabul etmezse artık. Bence anahtarı biliyor muyuz? Süper. Bu bölge almak şart arkadaşlar. O bölge almak şart. Ostro'ya bak lan. Ostro valla çok önemli kent ha. Bak. O 20.000 orduyu nereye koymuş lan bu arada? 4000 orduyu. Sakın İstanbul'a getiriyorum deme. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Yarın paraya da pardon bugün video değil de videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölüm finalde haberiniz olsun. Bye. Bye.